Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yepyeni bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar e, bundan sonra Boom Beach videosu gelmeyecek. Çünkü hesabım çalındı. Hesabım çalındığı için Boom Beach videoları gelmeyecek. Yeni bir hesap bulana kadar böyle Brawl Stars'la idare edeceğiz. Clash Royale videoları da gelecek. Umarım video hoşunuza gider ve bugün videomda sürpriz bir konuk var. Ben sürpriz konuğa bağlanıp hemen geliyorum. Siz sıkılmayın diye ben oraları geçip kesip sizin için daha güzel bir video sunabilmek için e, videoyu keseceğim. Umarım hoşunuza giden bir video olur diye düşünüyorum. Şimdi ben hemen sürpriz konuğa bağlanıp geliyorum. Let's go. Arkadaşlar konuk misafirim geldi ve bugün ekranda neden Piper var? Bunu biraz düşünelim. Düşünmeniz için süre veriyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Tabii ki de buldunuz. Bugün gördüğünüz gibi Piper'ın güdümlü mermisini çıkardım. Ee, Piper'ın sonraki temel hasarı hedefi takip eder. Maç başına kullanım hakkı üçtür diyor arkadaşlar. Ve Oscar'ın da attığı gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Oscar'ın kanalının e, kanalını da açıklamalar kısmına koydum. Oradan da onun kanalına gidip like atıp abone olabilirsiniz. Ve yorumlara Enes Reis'ten geldim diyerek e, e, diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Oscar Leon'u çekti.
Arkadaş
Ee, onun sesi geliyor ama olsun, bir şey olmaz. Onun çünkü konuşma sırası daha gelmedi. Oscar gördüğünüz gibi Oscar'ın nesi var? Ee, Leon düşmanlarını kafasını karıştırmak için kendi kopyasını oluşturur. Maç başına kullanım hakkı üçtür diyor. Kolay yansıtıcıymış aksesuarının adı da. Ee, Oscar'ın ben şöyle hemen bir şeyini göstereyim. Chelsea'si var, Nita'sı var, Kortu var, Brock falan hepsi var. Ama içlerinde en güzeli Mortis, Leon, Spike, e, Spike ne ya? Püh. E, mister P ve Jean var.
Spike yok bende.
<laughs> Oscar'cığım. Evet, şimdi Oscar'la da biraz tanışalım. Oscar kendini bize tanıt.
Arkadaşlar benim adım Muhammed Ali Ağız. Kanalımın adı Oscar oyun oynuyor. İlk bir saat içinde yorum at, atana hani belki kalp atabilirim. Bu arada like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Evet, duydunuz Oscar'ı. O görevlerin aynısını benim kanalımda da yapabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi Brawl T V izliyorsunuz ve Brawl T V'de adamlar efsane yargı dağıtıyor. Şimdi biz hemen Brawl T V'den çıkalım. Maça geçelim. Çift hesaplaşma maçı oynayalım. Ve yeni Piper'ımın ilk çıkarmış olduğum güdümlü mermisiyle birlikte oynayalım ve Muhammed Ali de klon alsın. Evet Muhammed Ali.
Maç başlıyor. Ee, süper. yetmiş sekizde kaldı.
I'm sugar and spice.
Evet. Piper'ımı alırım.
Ve karşıda Emz, Emz var.
Çektim güdümlüyü. Lan oğlum bu nasıl bir güdümlü ya? Şu an çıkardım yine lanet etmeye başladım var ya. Allah Allah, ikisi de mi boşa gider arkadaş? Bu kadar mı uğursuzluk ya?
Hadi, hadi Emz'i kestim. Emz'i kestim.
Süper süper. Toplan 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 toplan.
Ama ama şimdi beni de kestim.
Daryl geliyor sana doğru.
Öldüm.
Dedim değil mi?
E nereye gideceğim? Sanki burada mıyım? Hani ulti şey yapıp uzağa gideyim.
Olsun, görünmez olur kaçardın. Sen ne de olsa hayalet suikastçısın.
Aynen, aynen ama unuttum şu an. Hem altında da Jesus, Jesus'i vardı şu an oldu. Şu an altımızda olduğu gibi. Hadi, hadi ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Oh oh oh, yardım et yardım et Oscar Oscar. Öldüm ben.
Yardım et, yardım et, yardım et.
Öldüm.
Öleceğim, öleceğim.
Görünmez ol kaç, görünmez ol kaç. Ya ne yaptın oğlum?
Ya yanlışlıkla bastım ya.
Tamam, bir şey olmaz, sıkıntı yok. Arkadaşlar sizle de biraz ilgilenelim.
Klon attı.
Çünkü ben sinir oluyorum. Ee, bazı YouTuber'lar biliyorum böyle hep arkadaşlarıyla oynuyor. Bizi şey yapıyor biraz şey yap, eksiltiyor.
I'm sugar and spice.
Kimileri çok bayılıyordur ve öldük.
Öldüm, öldüm. Nino'yu görmedi. Nani. Kaç sen kaç kaç gölgeye kaç. Ama zaten yüzde yüz öleceğimiz için.
Evet.
Yine bayağı oynuyorsun ama. Aha.
Oğlum ne yapıyorsun? Zaten şey olmuştuk. Hayalet ol. Hayır be. Zaten alamazdık, imkanımız yoktu.
Tam oluyordum ki öldüm. Artı yedi aldım arkadaşlar.
Evet. Artı yedi aldın, aynısını ben de aldım. Tamam şimdi çıkalım artık, Piper'ı değiştireyim çünkü ben Piper'dan sıkıldım.
Leon zaten ben bayağı bir oynamadığım için.
Ve Brawl Pass almamama rağmen çıkan bir karakteri seçtim. Ben Brawl Pass almamıştım bundan önce kesinlikle. Zaten alsaydım Tüccar Gale'ım olurdu.
Arkadaşlar tahmin edin. Bakalım ben ne alacağım.
Ha, şuradan göstereyim önceki sezon. Bakın gördüğünüz gibi Brawl Pass almamışım. Tüccar Gale vardı ama almadım. Bir dahaki sezona e, Brawl Pass kendime alacağım. Ama bir videom elli like olsun. Brawl Pass çekilişi sizde olacak. Ve arkadaşlar okullar açılana kadar inşallah bulurum. E, güzel bir kupalı bir hesap bulacağım ve onu sizlere YouTube'da açacağım, canlı yayında vereceğim. Yok. Bu videonun altına mı? Yok. E, çarka yazacağım ben yorum yazanları, onlara o hesabı vereceğim. Leon'u da olmasına o kadar dikkat edeceğim. E, şimdi diğer maça geçelim ve Gale'la bir diğer maçımıza geçelim.
Ben arkadaşlar mister P'yi aldım. Ne zamandır oynamıyorum.
Hmm. mister P aldın ha. Hadi hazır verirsen daha bir şekil olur ha. mister P aynen.
Arkadaşlar biraz öksürdüğüm için özür dilerim.
Oğlum öksürdüğün için niye özür diliyorsun? Oo, sen erkenciyi öldün be.
Ben ne yapayım? üç üç üçlü Tara ile mister P. Bak sen de öldün.
Adamın yıldız gücü varmış. Bak dönüyorlar ya. Ben buna sinirleniyorum en çok şu oyunda. Evet, son maçımızı da artık yapalım. Kazanalım şöyle son maçımızı da artık. Bir kazansak daha bir şekil olacak.
Ne alsam ne alsam.
Şu an en çok düşündüğüm şey, umarım Oscar'ın sesi iyi geliyordur ve videoyu montajlamak. Bunları en çok düşündüğüm şeyler bunlar. Evet. Mortis mi çıktı? Yo, varmış zaten dört yüz yetmiş dokuz kupa bir Mortis'in ama o Mortis'in şimdi artı dokuz kupayla bir şenlendirelim ha.
Ne zaman? Yap, yapabilirsek yaparız. Ve şimdi şimdi ENES REİS hani bu maçtan da jeton gelecek ve Brawl Pass, ay Brawl Pass diyorum. Brawl Talk ne? Hani ondan e, Piper attı beni geri.
Evet.
Hani ondan bir tane ödülümü açacağım. Sen yukarıdan ben aşağıdan diyecektim de kaçtı ya.
Aa, ne yaptı lan bana?
Ya işte kendinden uzaklaştırıyor. Ben, ben de yaptı aynı şeyi.
Hmm, aksesuarı var. Arkadaş olalım diyor. Arkadaş olalım. Evet, çok güzel bir taktik yaptılar yalnız sana bak. Ben bu taktiği yap yedikten sonra yemin ediyorum oyunu bırakırdım. Oo! Ben de oyunu bırakmalıyım artık. <laughs> Umarım arkadaşlar çok hoşunuza gitmeyen bir video olmuştur. Ee, Oscar'lı videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya imkansız bir like söylüyorum. Bu videoya tam on like gelirse Muhammed Ali ile, yani Oscar'la videolarımız gelecek.
Enes Reis.
Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Oscar'ın e, kanalının linki açıklamalar kısmında var. Tıklayıp onun kanalına Enes Reis'ten geldik diye yorumlara yazabilirsiniz.
Enes Reis.
Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bir dahaki videoya görüşmek üzere, görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın ve Oscar'ın bir lafını alalım.
Bir maç daha mı atsak? Tam şey şey atılacaktı.
Yok, gerek yok.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.
Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Bye.